Şu zamanda bilhassa bence mürşitsiz hiç olmaz. Çünkü insan kendini koruyamaz. Yani bir manevi güç sırt arkasında olmasa koruyamaz. Hani Üstad Hazretleri demiş, fitnenin hücumu zamanında bir adi sofi demiş, sofi yani bir yere mütemessik olan bir insan, yani 12 elini bitiren alimden daha fazla kendini koruyabilir. Mütefennin bir alimden daha fazla kendini koruyabilir demiş. Demek ki bu gereklidir yani. Bu tasavvuf mutlaka gerek, herkes tasavvufu intisap etmesi lazım. Arkasında çünkü bir güç var. Kendisi tek başına yapamaz. İnsanın gücü nefse yetmez. Ancak sadatlar da biraz ona baskı yapar ki gücü yetebilir. Zaten nefsimizi yenseydik mesele bitmiştir. Şah-ı Hazne Kuddise Sirruhu demiş, ben iki adımla Allah'a ulaşmışım. Birinci adımı nefsin başına basıp ezmişim. İkinci adımı Allah'ın yanına atmışım. İşte bunu ezmek meseledir. İşte ancak bu da bu zatların dergahına gidip boyun bükmek, emirlerini yerine getirmek, hani ne zikredilirse onları yerine getirmek, onların adablarına uygun hareket etmek. Ancak bununla o nefis, zaten bütün Nakşi tarikatının amacı hepsi bu nefsin ölmesidir. İşte onun için onlar çok güçlü, onlara çok gidip gelmek lazım. En fazla gidip gelmek.